Yusra o ne kızım?
Ha?
Abi bir şey yapmadan şöyle bir şurada şu kapıdan böyle sağdan çıkacağız. Değil mi kızım? Kimseye görünmeden buradan çekeceğiz gideceğiz.
Lanet okuluna benziyor.
Ya boş ver laneti maveti, bizim işimiz yok. Böyle çıkarız şuradan gideriz o. Tamam, bir sıkıntı yok değil mi?
Yok.
Herhalde o da tamam, tamam mı abi?
Tamam mı?
Tamam diyor gibi ya. Ha? Tamam.
Uyuyor bak.
Kızım kayboldu bu.
Aa.
Yusra bu nereye gitti kızım?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Siz kaçırlar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Korkunç hayaletten kaçın.
Aynen öyle. Hadi oyunumuza geçelim. <laughs> Bu nereye gitti gözünü seveyim ya. They are watching me. Oo, bunu izleyin diyor. Welcome diyor. Çocuklar kutlama yapmışlar. Bir dakika. Biz buradan çıktık. Ne oldu ya? Hey, ışıkları kim kapattı? Bir dakika. Ho, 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 bu nereden geldi? Çıldıracağım şimdi, nerede gideceğiz? Solda gittik, ayva yedik herhalde ha. Yanlış gittik herhalde, doğru mu? Ne olur doğru olsun. Allah'ım arkama bakmak istemiyorum. Arkama bakmak istemiyorum. Bir dakika. Oo, çok karışık bir tünel. Kaldık. Allah! Hayalet robot resmen. Tamam şuradan gidelim. Sağdan gideceğim şimdi, tamam mı?
Ay.
Sağdan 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 sağdan.
Ben
Ya diye böyle böyle böyle. Ee, yanlış olduk. Abicim ya on beş tane kollu adammış bu resmen ya.
ben sayacağım.
O zaman soldan gideceğiz. Tamam soldan gideceğiz. İyi bakalım haritaya. Nereye gidiyor? Şuradan tek gözden oynayalım. Buradan gidiş yok. Sağ mı? Sağ. Düz. Nereye düştük gözünü seveyim ya. Hem adamdan kaçıyoruz, kapı kapalı. Şuradan şöyle. Çıktık be. <laughs> Nasıl öyle değil mi? Abicim vallahi şaka mısınız ya? Nereye düştük? Vallahi kafayı yiyeceğim şimdi ya. Soldan gittik, düz gittik, sağdan gideceğiz şimdi, tamam mı? Yanlış mı gittik? Abi nereye gittiğimiz belli değil ya. Allah Allah. Sağdan. Yanlış gittik.
İşaret vardı orada.
Yanlış gittik. İşaret.
Böyle gidiyorduk, sen böyle döndün, yanlış gittik. Böyle gidecektik.
Yok ya.
İşaret gördüm ben orada.
Allah'ım yarabbim, gene başladık korku doluyla. Şimdi etrafa iyi bak Yusuf'um. Nereye gösterecek?
Böyle gidiyorduk, evet böyle gidiyorduk.
Düz gidiyoruz. Tamam, düz gidiyoruz.
Şu tarafı, bu tarafa döndük.
Bu tarafa döndük. Tamam. Aha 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 yolu gösteriyormuş. Vallahi billahi gösteriyormuş ya. Bu yolu gösteriyor da çıkış var mı? Aha, o çıktı. Hele şükür ya. Vallahi saatler geçti. İnanır mısınız arkadaşlar?
Saat kaç oldu? Ha.
E, beş saat falan geçti. <laughs> Yok ya, iki üç dakika falan oynadık bunlar orasında. Önemli değil. Tek gözden oynamak istiyorum. Şöyle gözümüzden.
Biz üç üç yıl oldu oyun oynuyoruz.
Aha.
üç yıl.
Nereye gideceğiz? Nereye geldik ya? O canavarus nerede?
Canım varız.
Canavarus nereye gitti? Çok normal düşmesi. Çünkü çocuğun bacakları kısa, zıplayamıyor. Çünkü niye? Yemeğini az yemiş. <laughs> Yusuf sen yemeğini iyi mi yiyorsun kızım?
Evet. altı yaşına geldim. Tam altı.
Tam altı yaşında arkadaşlar Yusuf. Tam altı yaşında. altı. Ho, düşüyordum neredeyse.
Ay, canavar da on yaşında sanki.
Bir daha ışıkların kapanmasını istiyor muyum? İnanın hiç istemiyorum. Açık söyleyeyim. Ama bir şey diyeceğim. Deminki ortam bayağı bir karanlıktı. Burasıysa aydınlık. Bir nazar değerse. Oo, parkura bak. Bu ses ne? Arkadan bir şey gelmiyor değil mi? Sanki böyle arkadan bir adım sesi gibi geliyor gibi geliyor gibi oluyor.
Yok sanki e, yukarıdan taş düşüyormuş.
Aa evet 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 evet, o daha mantıklı geldi. Benimki biraz saçma oldu. Benimki biraz saçma oldu. Bu ne ya? Canavar buraya tuzak kurmuş. Vay hain vay.
Iy, salyası.
O, onun salyası değil kızım o. O makine gibi bir şey olduğu için.
Her yası.
Ya sen var ya harikasın ya. Vallahi bayılıyorum sana. Öyle güzel şeyler buluyorsun, söylüyorsun ki. Hey, nereye geldik? Arkada bir şey var mı? Tamam, evet. O kapıyı açarsam. Bir dakika. Ha, bu açılıyor. Bu açılıyor. Bir dakika, şunu aç. Aha.
Okulun tuvaleti.
Tövbe estağfurullah. Okulun tuvaletinin deliğinden aşağı düştük. Normalde deliğin aşağısına konuşmak istiyorum. Oo gençler.
Baba aşağıda bir şey var.
O ne? Gençler ne yapıyorsunuz ya? Toplanmışsınız buraya bakayım.
Baba ateşler var. Ateş çıkıyor.
Siteler gibi. Kardeş isim niye öyle senin? Hop hop hop.
Baba bak aşağı.
Kızım onlar şey ım, nasıl söyleyebilirim sana?
Alev. Alev. Alev topu.
Alev topu, bir dakika.
Bak.
Bir şey diyeceğim, o hızlandırıyor da.
Hayır.
Yanlış yaptık şu. Bak ben sana ne dedim? Abi geç ya geçilir mi yani bu kadar uzun ya? Ha, geçilir mi?
Hayır.
Sakın ha, sakın. Pancar motor gibi yavaştan hoba.
Ben bir kere de geçerdim burayı.
Oo, biliyorsunuz ki ben bu lafları duydum mu hemen Yusuf'uma teslim ediyorum.
Ha, buradaydı.
Önemli değil. İlk oynayışıydı. Tamam, al onu şimdi. Kızım öyle rastgele basma. Hop hop. Allah! Hop! Neler yapıyorsun sen? Tamam, ben oynamıyorum. Bir, bir dakika. Devam eder misin? <laughs> Gerçekten var ya, şu an beni rezil ettin kızım ya.
Babişko.
Kardeş biz bir selam verseydin ya.
Gördün mü ben senden daha Gördün mü orada? Orada ben, ben senden daha iyiyim.
Oo. Bu bir şey değil, bu çok hızlı, bu çok hızlı, bu çok hızlı, bu çok hızlı. Bu çok hızlı, basamadım ki. Basamadım, etrafımıza döndüreceğiz. Şöyle gel alalım. Gel gel gel.
Ay.
Abi basamadım. Oğlum elini kolunu çek, yemin ediyorum bak var ya paramparça ederim seni ha.
Çıkın.
Bak ben vurdum mu? Bir daha bir.
Baba. Ha, ha, öyle yap.
Basamıyorum ki. Bastık herhalde.
Öyle tıklıyor.
Bastık bastık tamam. Vallahi şimdi var ya bak bu canavara bir vuracağım, yemin ediyorum bir daha var ya hiçbir oyunda oynatamayacaklar. Allah'ım kapı kapalı. Bunu da açacakmışız. Açtım oğlum kapıyı bak. Adam peşimizden ayrılmıyor. Sülük gibi yapıştı. Şey beklemeyecek gibi ya. Şurayı açtık mı? Başmışız. Oğlum uzak dur bak. Elini kolunu kıracağım. O bu hayalet mayalet değil. Bu bildiğin borulardan oluşma bir şey bu ya. Oğlum kapıyı aç, kapıyı aç.
Öf.
Oğlum kapıyı açsanıza.
Git.
Nereye gitti o? Oğlum adam artık dedi ki bunlar dedi yapamıyorlar. Bir dakika, biz ona bastık o gitti. Ee sonuç bu mu yani? Oğlum bir kişi gelsin bak, burada nasıl çıkıyoruz gençler. Oo, selamun aleyküm. Bunların hepsi beraber mi oynuyor? Bir tane daha varmış ha. Vallahi ayakta vallahi uyuyoruz ha. Video çekerken uyumak buna mı denir? Bence buna denir. <laughs>
Ben senden orada daha iyiyim, gördün mü?
Kızım gerçekten.
Jet hızı gibi geçtim ya.
Şşt arkadaşım. Müziği keser misin? No. Oo, bunun boyu var iki metre ha. Şşt, yavaş gel oğlum. Bu nasıl bir şey? O bir tane vuracak var ya, kafamız havaya uçacak şimdi. Kaç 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 kaç. Bura nereye çıkıyor böyle? Bitti. Oyun bitti herhalde ha. Şimdi kamyona bineceğiz.
Kamyon değil bu, otobüs.
Kamyon kızım, görmüyor musun? Bu neresi? Otobüs. Oto Aa.
Ha.
Otobüsmüş. Nereye götürüyor bizi? <laughs> Böyle bir şey diyeyim, böyle araba mı olur Allah'ını seversen.
Kaplumbağa gibi.
Ben bir yürüyerek bundan daha hızlı gidiyorum. Bak hele bak. Bak inip göstereyim mi? Ama ine, ine, inersek şimdi bu bir yere götürecek bizi.
Oğlum çıksana arabadan. Oğlum sen neye bakıyorsun? Çıkamıyor arabadan. Allah Allah. Ben yanlış tuşa basıyorum. Oo. Başlamak için ışınlan. Bura nere? Zıplama yeri. Bitti mi?
Ben başa döneyim mi?
Dön. <laughs> Arkadaşlar robot hayalet oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için ne yapmamız lazım?
Ben yapmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.